Bir gün, bir gün İstanbul'a yolun düşerse, zaman duruverse, anılara dokunur baharla yazlarım. Sevda masalları anlatır yüreğim usul usul. Kirpiklerimden dökülüverir söz yaşlarım. Tıpkı, tıpkı masum bir çocuk gibi. Maviliğin eteklerine sarılır da köpük köpük dalgalara karışır duygularım. Hasretle umutlara uzanırım da, sensiz çığlığım yayılır Arnavut kaldırımlarında. Sesimi duyar mısın? Bir gün İstanbul'a yolum düşerse. Sesimi duyar mısın? Bir gün İstanbul'a yolun düşerse. Mutluluk seriverse, sıcacık sevgiyle doğarken güneşim, bir tebessüm arar hep gözlerim. Yedi tepeyi kucaklarken kollarım, sanki, sanki martılarla birlikte uçar, uçar gönül düşüm. İçimde anılar pürtelaş, pürtelaş inan ki şimdi. Vuslatı bekler sol yanım, kırık bil ki. Çok şey var anlatacak, çok şey var anlatacak, çok, çok iki gözüm. Bilir misin? Bir gün, bir gün İstanbul'a yolum düşerse, Boğaziçi hatırlatıverse, küçük suda, Kanlıca'da, hadi, hani? Ben sustum, dile geldi gençliğim. Bir rüzgar esti dolandı kırlaşmış saçlarıma. Sen bakma, içim gizli köşe. Şiir olur dökülür ömür dağarcığıma. Akar gider biraz keder biraz neşe.
Kız Kulesi'ne kavuşurken Üsküdar, keşkeler takılır yüreğime. Keşkeler takılır yüreğime ah yar. Bir şarkı söyler dilim sevgi makamında. Dinler misin? Bir gün İstanbul'a yolun düşerse, bir gün, bir gün, ah yar bir gün İstanbul'a yolun düşerse.